Sayın Cumhurbaşkanı Ali Babacan ve Davutoğlu için hainler dedi. Bu ikisi de dedi içimizdeki Mescid-i Aksaları yıkmak istiyorlar dedi.
Sayın Cumhurbaşkanı karşıma geçsin ve gözümün içine baka baka beni ihanetle suçlasın. Vereceğim cevabı da bütün Türkiye ve bütün dünya izler. Bunu yapamaz Sayın Erdoğan. Benim gözümün içine baka baka bunları söyleyemeyeceği için, çünkü samimiyetimi de bilir, kararlılığımı da bilir, ilkeselliğimi de bilir. Gazeteci üzerinden benimle konuşur. Gözümün içine baka baka sen benim arkamdan ayak oyunlarına giriştin desin. Gözümün içine baka baka davaya zarar verdin desin. Alacağı cevabı herkes görür. Benim yüzüme bakarak bunu söyleyemez.